Pınar Altuğ ile Yağmur Atacan çifti neden boşanıyordu? Ayrılık sebebi herkesi şok ederken usta oyuncu "Artık daha fazla Yağmur'a dayanamıyorum" dedi. "Evet, ona çok aşık olmuştum, çok sevmiştim. Evliliğim hakkında eşimin kendimden yaşça küçük olmasının sebebi benim farklı hayallerim ve hedeflerim olduğu içindi. Ama Yağmur bu konuda beni desteklemiyor ve arkamda durmuyor. Daha fazla bu evliliğe tahammülüm kalmadı" diyen usta oyuncu boşanma kararı alırken yıllardır aynı çatı altında kalan çiftin ayrılık nedeni herkesi hayrete düşürdü. Çocuklar Duymasın dizisiyle yıldızı parlayan Pınar Altuğ 2007 yılında farklı bir projede Yağmur Atacan ile aynı seti paylaşan çift birbirine aşık olarak 2008 yılında evlenmişlerdi. Henüz bir yıllık evliyken kızları Su'yu kucaklarına almışlardı. Uzun yıllardır evli kalan çiftin çevresi her an boşanma haberini beklerken bir türlü çifti birbirine maalesef yakıştıramıyorlardı. Pınar Altuğ ile Yağmur Atacan'ın aralarındaki yaş farkı dikkatleri çekerken bu evlilik başladığı gibi biter gözüyle bakılıyordu. Ama yıllardır birbiriyle sevgi ve saygı çerçevesinde ilerleyen çiftin kızları artık neredeyse kendi boylarına varmıştı bile. Düzen içinde giden bu evlilik Pınar Altuğ'un beklentileri ve istekleri yüzünden maalesef bitme aşamasına geldi. Usta oyuncu Yağmur Atacan'ın kendisini kısıtlamasını beklemiyordu. Fakat Pınar Altuğ'un ise sürekli spor dalında ve gençleşme alakalı birden çok istekleri olunca Yağmur Atacan'ın artık bunlara bir dur demesi gerektiğini, "Ben seni her halinle seviyorum, kendini sürekli gençleştirmene gerek yok" demesiyle başlayan kavga maalesef büyüyerek seyrini devam ettirdi. Bu yüzden çift aralarında sürekli bu yaş konusunun olması ve sürekli Pınar'ın kendisini bir şeyleri ispatlamasından yorulduğunu ve onun da devamlı karısını ikna etme çabasından sıkıldığını söyleyen Yağmur Atacan, Pınar Altuğ'un boşanma fikrine saygı duyduğunu açıkladı. Tüm bu iddiaların yanında sizler bu çift hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın.